Haber Analiz'den hepinize mutlu günler değerli izleyiciler. Temsilcimiz Galatasaray UEFA Avrupa Ligi son 16 turunda Barcelona'dan avantajlı bir skor elde ederek İstanbul'a döndü. Önümüzdeki hafta belki de son 3-4 yılın en kritik Avrupa sınavı var Türk futbolunun ve bu sınavda kuşkusuz en önemli avantajlarımızdan biri de Inaki Pena'nın muhteşem formu. Barcelona maçında 3 tane kurtarış yaptı ve bunun dışında da daha önce oynanan lig maçlarında da Galatasaray'ın en iyi oyuncuları arasına girdi. Peki Inaki Pena Muslera'yı kesecek mi? Muslera sakatlıktan çıktı, forma bekleyecek noktada ama İspanyol genç kaleci ustasını geçebilecek mi? Boynuz kulağa geçer mi? Geçmeli mi? Bunu anlatacağız. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, önce kısaca Inaki Pena'yı biraz tanıyalım. 1999 doğumlu, 22 yaşında henüz bu kaleci. Inaki Pena 13 yaşına kadar Villarreal'in altyapısında yetişiyor. 13 yaşındayken Barcelona'nın en önemli futbol okullarından biri olan La Masia, ki oradan kimler kimler çıktı. Gel bakalım diyorlar, sende bir cevher var diyorlar. 13 yaşındayken La Masia'ya transfer oluyor. Ve burada geçen yaklaşık 10 sene değerli izleyiciler, Inaki Pena'nın futbolun temellerini aldığı bir dönem. A takıma çıkacakken Barcelona B takımıyla maçlara çıkıyor. O yaşlarda ama onu Barcelonalı yetkililer biraz daha A takımı hazırlamak için Barcelona B takımına gönderiyorlar. Ve Galatasaray'a gelene kadar da burada 9 maçta oynadığını belirtelim. Barcelona'nın A takım formasını henüz giymedi. Hazırlık maçlarında onu görmüştük. Ve Domenech Torrent'in de yakından tanıdığı bir kaleciydi. Guardiola'nın yardımcısıyken La Masia'da bu kaleciyi izlemişti. Önemli bir kaleci olduğunun sinyalini yavaş yavaş vermeye başlıyor. Daha doğrusu olacağının sinyalini vermeye başlıyor. Henüz 22 yaşında. Galatasaray'a gelirken çok büyük bir bilgi sahibi değildik. Çünkü Barcelona A takımında zaten forma giymemişti. Ama Galatasaray'daki performansıyla bizi bayağı bir bilgi sahibi yaptı. Onları paylaşalım sizinle şimdi. Şimdi değerli izleyiciler, Fernando Muslera belki de Galatasaray tarihinin en iyi iki kalecisinden biri. Taffarel'le beraber adı her zaman beraber anılıyor. Bu kaleci son 2 senedir Galatasaray'da sıklıkla sakatlık problemleri yaşıyor. Bana göre dünyanın en iyi kalecilerinden biriydi ta ki 2020'ye kadar. Ama sonrasında ne oldu? Galatasaray'da ciddi bir kaleci problemi olmaya başladı.
Okan Koçuk geldi, Ferhat Öztürk geldi, İsmail Çipe hiçbir şekilde beklentileri karşılayamadı. Yani Galatasaray'da son 2 senedir bir kaleci problemi var. Muslera döndükten sonra eski formuna çabucak kavuştu ama tekrar sakatlandı. İşte Inaki Pena diye genç bir kaleci geldi, güven aşıladı, gelecek aşıladı. Hem kendine hem Galatasaray'a. Yani sanmayın ki Barcelona maçı Inaki Pena'nın en iyi maçıydı. Hayır. Alanyaspor deplasmanını düşünün ki Galatasaray çok zor şartlarda o maça hazırlanmıştı. Puanı Pena aldırdı. Kayserispor maçındaki o iyi futbol belki de Peña'nın aşılamış olduğu güvenle geldi. Birçok gol pozisyonunu çıkardı Pena. Konyaspor deplasmanında belki mağlup oldu Galatasaray ama farkı önleyen yine Inaki Peña'ydı. Yani bir sınavdan geçti. Bu sınavı da pekiyle verdi. Barcelona'ya, Camp Nou'nun çimlerine çok güvenli bir şekilde çıktı. Memphis Depay'ın iki tane önemli şutunu çıkardı ve Sergio Busquets'in de kafa vuruşunda gole engel oldu. Ve gerçekten önemli bir kaleci olacağının sinyalini çoktan verdi. Galatasaray'da ne yapmalı peki Pena? Bu formunu tamamen sürdürmeli. Barcelona'da öyle oynamak kolay değil. Galatasaray'da geleceğin takımını inşa etme noktasında adımlar atmıyor mu? Atıyor. O zaman Inaki Peña'nın bonservisinin alınması lazım. Kardeşim Muslera'yı övdün. Muslera'dan daha mı iyi kaleci? Hayır. Yani Muslera ile kıyaslayabilecek ölçüde bir kariyeri yok zaten. Kariyerinin çok başında. Ama boynuz kulağa geçermiş diye bir laf var sonuçta. Muslera'nın yaşlandığını görüyoruz ve sıklıkla sakatlık problemi yaşadığını görüyoruz. Ve artık bir devir teslim olması gerekmiyor mu değerli izleyiciler? Yani tabii kaleciler de 40 yaşına kadar oynayabilir. Buffon 44 yaşında Parma'yla bir sezonluk daha sözleşme imzaladı. İşin burasında değilim. Muslera'yla yolları ayırın da demiyorum. Ama Inaki Peña'ya abilik edebilecek bir sıfata gelebilmeli Fernando Muslera. Elbette oynamalı. Belki sezonun yarısında Peña oynayacak, yarısında Muslera oynayacak. Bunu bilemeyiz. Ama kaleciler için şans faktörü çok önemli. Şans gelirse, o şansı iyi kullanırsa herhangi bir kaleci as kalecinin yerine alabilir ki bu tarihte çok görülmüştür zaten. Engin İpekoğlu ayağını kırdı. Rüştü Reçber gibi dev bir kaleci Fenerbahçe'de kaleye geçti ve daha sonra dünya tarihine geçebilecek performanslara imza attı. Inaki Pena niye böyle olmasın? Peña için büyük bir fırsat bu. Galatasaray için de büyük bir fırsat. Her ne olursa olsun, ikinci kaleci bile olsa gelecek sezonda Galatasaray bu oyuncunun bonservisini almalı. Çünkü böyle bir nüve bıraktı zaten genç kaleci. Zaten şöyle bir durum da var değerli izleyiciler. Katılırsınız katılmazsınız. Muslera'nın ayağında problemler var. Yani Pas konusunda Muslera yıllar yılı gerçekten büyük problemler de yarattı Galatasaray'a. Topu oyuna sokuşları her zaman sorundu. 2011'de geldiğinde de sorundu. Bu sezon oynadığında da sorundu. Yani Inaki Peña'ya baktığımız zamansa ayağının çok düzgün olduğunu görüyoruz. Günümüz futbolunda kalecilere dikkat edin. Hepsinin ayağı iyi. Adeta bir 12. adam etkisi yaratıp saha içerisindeki pas istasyonları olabiliyorlar. İşte Inaki Pena da Torrent'in pas oyunu ritmine ayak uydurabildiği için zaten Muslera'nın önünde düşündüğü biri. Ama zaten o da diyor ki Muslera bizim kaptanımız, o bizim canımız ciğerimiz minvalinde konuşuyor. Ama tercihinin de Inaki Peña'dan yana olacağının altını çiziyor Torrent'te. Yani günümüzdeki modern kalecilere de ayak uydurabilecek niteliklere sahip Peña. Ya öyle ki Perşembe gecesi Barcelona maçından sonra Barcelona Başkanı Laporte'dan övgü aldı ve şunu söyledi. Gelecek sene görüşecek miyiz, görüşemeyecek miyiz? Bu yazın belli olacak dedi. Belki de ikinci kaleci olarak Peña'yı alacaklar. Galatasaray'ın burada biraz aceleci olması lazım. Çünkü genç bir oyuncu her şeyden önce. 35 yaşındaki bir kaleciye milyon eurolar verilmeyecek. Cicaldau'nun maliyetini düşünün. Peña'ya verilecek para çok mu olacak? Hayır. Dileyelim ki Peña Galatasaray'ın Barcelona ile oynayacağı ikinci maçta da yıldızlaşsın. Turu Galatasaray'a getirebilecek ölçüde bir futbol ortaya koysun. Ve birkaç Inaki Peña'ya da ihtiyaç var. Çünkü Galatasaray'ın orta sahası Barcelona'yı hala eleyebilecek nitelikte işler yapmıyor. Keşke bir iki tane Inaki Peña da orta alanda olsa diyelim. Ve genç kaleciyi tebrik ederken temsilcimize de Barcelona maçı öncesi başarılar dileyelim.